Lan. Heh. Merhaba arkadaşlar, bugün e, bridge yapacağız. Evet, Team Olenen e, sunucusunda bridge yapacağız. Hatta yanında şey var, bir dakika ben onu bir alayım. Şöyle dur, nereye koyayım? Evet, şöyle koydum şuraya. Bugün bridge yapacağız. Hı. O zaman başlayalım. Ses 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 sesim geliyor mu? Dur şunu yerine şöyle yapayım. Heh. Bakın arkadaşlar, Godbridge nasıl yapılır. Bakın gördünüz. Ama yok ya, benim şeyim burası. Bu arada ben bu C P S ile K-Stroys'u falan şeyle yaptım. Modla yaptım. Crosshair'i özellikle. Crosshair'i de. Benim elli iki C P S'lik bir drag click, onu geçmeye çalışacağım şimdi. Bu arada diğer klikte de beyaz elektrik, ay siyah elektrik bandı var. Da belli oluyor mu? Bakın hatta şurada bir çıkıntı var. Oradan anlarsınız. Mavi mavi falan da bulsaydım onlardan da alacaktım da. Mavi kırmızı falan. Arkadaşlar bana selamlar. Anan. Bak. Düşersen video biter. Mouse bozuldu, mouse bozuldu saymam. Şakaydı.
Dur. Evet. elli C P S yaptım az önce. kırkı gördüm. elli iki C P S'lik rekorumu geçeceğim. Hadi geç. Jitter. Uzaylı gibi oluyor lan sanki. Butterfly. Dur ben bir makro açayım. Evet açtım. Bak. Basılı tutuyorum. üç yüz dört yüz C P S. <laughs> Kolay geçtim. Dur şunu bir düzelteyim. yüz yapıyorum ben. yüzde kullanıyorum. Bu ne? Neye yarıyor? Dur. Hah. Bak teli. Ben teli yerine speed teli yapıyorum. Çünkü normal teliye alışık değilim. Oha, Hunter Moon hile mi lan? Ya da speed bridge yap. Mouse'um kasıyor ama. Ana ne oldu? <laughs> Sunucudan attı. Ben olsaydım ben de atardım böyle bir makroyla. Makroyu kapadım. Hatta bakın sol alta kapandı ha. Bir de bir clutch deneyeyim ya. Bak çok güzel clutch attım. Evet. Ben o YouTuber'lar gibiyim ya. Kendimi Amerikalı YouTuber'lar karıştırdım. Ama yapıyorum az bir şey ya. Dur bir de şey geleyim. Nedir adı? Playground. Bak.
Bana bridge yaptırmayanın long track'la God bridge yapılmaz diyenlere gelsin. üç blok yapılıyor. Bak yapılmıyor demiyorum. üç blok yapılıyor. Ben max dört blok yaptım. Aha bak geçeceğim. Geçtim. elli üç blok yaptım az önce. elli üç blok belki de geçmişimdir. Şu an bilmiyorum. Aha. Bak. Teli. Ben normal teli yapmayı bilmiyorum. Ee, speed teli yapıyorum. Alışık değilim. Bak. Yok mu ki türlü TeekziDiablo ile video çekmem? Dur lan. E, başla hashtag canavar diyeyim de canavarla video çek. Canavar videomu görsün. Çok güzel olur. Ananı. Clutch. Clutch yapılmıyor aga. Çok zor. Ananı bak. Yapılmıyor dedim. Eyvallah beni karşıya götürdüğün için. E yapamasak da şey yapıyoruz. Dur bir P F atalım dur. <laughs> Butterfly, butterfly. Bak adamlar, adamı rahat bırakmayacağım. Adamları. Oha! Yaptı la. Ah be. Lan sandalye çok gıcır diyor ya. Uy. Gel buraya. Yaptım lan. Az bir şey. Düşük bütçeli Godbridge videosu. Sen kendine güveniyor musun kardeş? Ananı. Kendine güvenen Gelsin. Dur bak. Aynen. Dur bir çapraz bridge deneyeceğim. Dur elim, elim ısınık değil. Elim ısınık değil arkadaşlar. Oha! İlk defa zıplayabildim lan. Sonra bir craftrise mi girsem ya? Ama craftrise da gebermiş artık. Ee, çünkü çok lag var. Aşırı fena lag var. craftrise kapa craftrise kapanabilir arkadaşlar. Neyse kapanırsa da son oyuncuya geçerim. Ama son oyuncu şey ya, son oyuncu fena F P S diyorum. Bir sen! Sinirlendim ya. Oha. Aga nasıl yapıyorsunuz böyle ya? Kıskandım. Düş lan. Amına koyayım. Oha, teli yapıyor. Ben de yaparım. Ben de yaparım. Ne var yani? Ah. Ah bak. Ananı ki öleceğiz. Kapıyı kapattım çünkü vuruyorlar. Çık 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 çık. Beni bu sunucuda çok sinirlendiriyorlar. Bu serverda. Bridge yapmak isteyen açıklamada I P'ye bırakıyorum. I, sunucunun I P'sini bırakıyorum. Ee, isteyen gelsin. Bu arada bu sunucu yani ne bileyim T-Launcher'dan falan girebiliyorsunuz. T- Team Oli ama crackli Team Oli. Crackli Team Oli. Dur ben size hemen göstereyim. Şu arkadaşlar. Ben size yine ne olur ne olmazdan linki vereyim. Vereceğim linki. Aha. Oha on iki dakika olmuş. Tele nasıl yapılır?
Bak elim terliyken yapıyorum. Elim terli değilken ofis mouse. <laughs> Elim terli değilken yapamıyorum. Elim bir kaymıyor. Ay, yani kayıyor ama takılmıyor. Öyle bridge yapabilmek için mouse'unuza eliniz kayması lazım. Bu arada şunu söyleyeyim. Drag click her mouse yapamıyor. Yani yapıyor ama C P S'i saymıyor. Mouse'unuzun kaymaması lazım. Ben de Musify'dan görüp mouse'umun altına elektrik bandı yapıştırdım. Kaymasın diye. Bak. İstediğim kadar vurayım kaymıyor. Yani az kayıyor. Siz de yapabilirsiniz. Beyaz daha iyi oldu. Ben siyah yapıştırmıştım, olmadı. Şu şeyler var ya hani. Jelatin. Jelatinlerini söker, sökerken sakın sökmeyin drag click yapacaksanız. Yoksa fena kayıyor sökerseniz. Şöyle şöyle kayıyor. Ben salak gibi söktüm. O yüzden altına bant yapıştırdım. Siz de söktüyseniz bant yapıştırın ama bence sökmeyin. Ben malım söktüm. Oha! Godbridge'i gördünüz mü? Ez, çerez, mayonez, suarez, patates. Neyse bu videoyu bitirsem ya. Video uzun olmasın. Dur bak. Düşersen video biter. Ya ya. Şaka. Tamam, bu sefer gerçekten düşersen video biter. Bak. Hmm.